Sizlerle birlikte hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Derse nasıl girilir ona bakacağız. İlk önce EBA'ya tıklıyorsunuz. Can dersim var mı diyorsunuz. Buraya TC'nizi giriyorsunuz. Bekleyin. Başlatacağım TC'mi girip. Evet arkadaşlar. TC'nizi giriyorsunuz yukarı. Buraya da bu rakamı yanındakini giriyorsunuz. 0 3 723 723. Canlı dersim var mı? Size giriyor. Bu kadar dersim varmış. EBA'ya devam et diyorsunuz. Ve sizi canlı dersinize sokuyor. Hemen katıl. Ve burada bekliyorsunuz. Devam et. Tamam. Zoom'dan yapacaksınız. Tamam. Girmesini bekleyin. Webcam'ini açtım. Sonra böyle şey çıkarsa demek ki hocanız dersi başlatıyor veya kuruyor. Eğer direkt girerse azıcık bekleyin ki ok diye bir yer çıkacak. Oraya adınızı yazın işte. Oka tıklayın. Kendi adınızla birlikte girer. Bay bay.